Benim bu kızı tanımam lazım. Muhakkak tanımam lazım. Namık!
Buyur abi.
Çok daraldım Namık. Çıkalım.
Çıkalım abi.
Alo neredesin Selin? Seni arıyorum kaç saattir.
Ay canım pardon ya. Telefonumun sesi kısık kalmış, duymamışım. Sizin mahalledeki pastaneye geldim de birazcık tatlı krizine girdim.
Yuh maşallah Selin. Tatlı için o kadar yoldan pastaneye mi gittin?
E ne yapayım canım yani? Sizin burada da yani ne bileyim bademli kurabiyeyi çok güzel yapıyorlar. Dayanamıyorum.
Neyse tamam bak dinle bir şey söyleyeceğim. Semih'le Melis'le bizim mekana gidiyoruz. Biraz eğlenelim dedik. Hadi sen de gel.
Tamam canım. Şeker yüklemesini yapıp hemen geliyorum.
Oyalanma Selin, çabuk ol.
Tamam Zehracığım, siz gidin ben size yetişirim. Üstümü değiştirip hemen, hemen geliyorum.
Tamam hadi.
Görüşürüz, bay bay.
Merhabalar Selin Hanım. Nasılsınız?
Allah'ım bu nasıl bir kabus?
Ne oldu Selin Hanım? Kötü bir şey mi var?
Sen hiç vazgeçmez misin?
Vazgeçmez misin derken yani sivil Levent olarak mı yoksa polis Levent olarak mı?
Gerizekalı.
Yok hayır, ben yani özel hayatımla iş hayatımı her zaman birbirinden ayıran bir insan olduğum için o bakımdan sordum.
Bana bak, benden uzak dur.
Namık.
Hı.
O kız o kız değil mi lan?
Oo.
Ha?
Çok şakacısınız Selin Hanım. Özel bir tatlı tercihiniz var mı yoksa kendinizi anın büyüsüne mi bırakıyorsunuz? Ne bileyim hani sıcak kumlardan serin sulara atlar gibi. Yoksa dalar gibi miydi? Yani onun gibi bir şey.
Delireceğim ya, delireceğim.
İyi akşamlar hanımefendi. Sizi rahatsız ediyorsa hemen icabına bakabilirim.
Bir dakika, bir dakika Kenan Bey ya. Sen kimin icabına bakıyorsun? Sen kime kostaklanıyorsun ya? Senin karşında koskoca devletin güvenlik gücü var.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Ha?
Bak sana burada kelepçeyi takarım. Gözünün yaşına bakmam. Sen benimle biraz böyle düzgün konuşacaksın. Yok öyle.
Pardon da neden kelepçeyi takıyorsun? Beyefendi haklı, beni rahatsız ediyorsun. Peşimi bırak. O kelepçeyi de bir zahmet kendine tak. Tak da beni de kendinden kurtar. Yani şu mafya babası bile senden çok daha centilmen gerçekten.
Hanımefendi, ben mafya babası değilim. İş adamıyım. Lütfen yanlış anlaşılma olmasın. Rica ediyorum.
Sen ne laf anlamaz adamsın ya. Kaç kere sana benim peşimi bırak dedim. Senin gibi biriyle ne işim olabilir ki benim? Ezik tip.
Peki Selin Hanım. Siz madem öyle istiyorsunuz, ben bir daha sizi rahatsız etmem. Bir daha beni görmeyeceksiniz. Zaten Levent kim ki?
Arzu ederseniz gideceğiniz yere kadar bırakabiliriz.
Teşekkür ederim. Arabam burada zaten. Bir şeyler alacaktım.
Peki. Hayırlı akşamlar.
Sevdiğimiz için aşağılandık. Sevdiğimiz için hor görüldük. Anasını satayım ben böyle dünyanın ya. Kimse beni sevmiyor. Herkes bana laf sokuyor. Gelen vuruyor, giden vuruyor. İnsan değil miyim ben ya? Reva mı bunlar bana? Ulan Selin Hanım, çok pis kalbimi kırdın. Bir daha seni sevmeyeceğim. Zaten Levent kim ki? Ezik. Ezikim ben.